Ve böyle bir ortamda 10 günden beri gübre bulamadığımız bir ortamda zaten Türkiye'de 4-5 fabrika üretim yapıyordu. Balıkesir'imizde bir BAGFAŞ diye bir gübre fabrikamız vardı. Üretim yapıyordu. Bölgemizde de büyük hizmetleri olan bir fabrikaydı. Kapatıldığını gazetede okudum. Üzüldüm. Neden üzüldüm? Sebep olabilir. Koca bir mevsim geçti, koca bir kış geçti. Tam ekim zamanında fabrika kapatma zamanı değil. Fabrikayı kapatacaksam ona göre hesabını yapacaksın. Bana lazım olduğu zaman siz fabrikayı kapatacaksınız. Bana gübresiz ekim yaptıracaksınız. Ondan sonra üretim yok. Yani BAGFAŞ fabrikasının kapatılmış olması yahut da kapatılması fevkalade zamanlamasıyla yanlış olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Ve şimdi zamansız ve bir takım bahanelerle doğru olabilir, doğru sebeplerle de olabilir ama zamanı değil. Zamansız bir kapatmaya karşıyız ve bunun da mutlak surette olumsuz sonucunu hasat sonunda göreceğiz. Temsil ettiğim kitle çiftçidir, tarımdır.
Evet.
Üretim her şeyin başında. Aç insan oynamıyor kardeşim. İnsanları doyuramazsanız Türkiye'de sosyal patlamalara gebe hale geliyorsun. Onun için insanlar önce sırtını, karnını tok, sırtını pek tutmak yöneticilerin görevi olmalı. Her şeyin bir zamanlaması var. Başında da belirttim. Dedim ki zamansız veya hesapsız yapılan icraatlardır dedim. Yani tam ekim zamanını buldunuz kardeşim. Bakın orada basındaki bir yazıda bir şey daha vardı. Birkaç sefer ceza yazılmış. O ceza yazıldığın dönemde neredeydin? Ceza yazdın geçtin. Parayı aldın tamam. Yaptırım yapsaydın o zaman. Parayı almakla parayı aldın tamam. Cezayı yazdın. Paraları tahsil ettin. İşin bitti. Bitmez. Böyle zamanda düşünerek bugüne gelmeden meseleyi çözseydiniz. Fen olarak, efendime söyleyeyim, teknik olarak bir şey olması lazım. Bir arıtması olması lazım. Ya o zehiri absorbe edecek bir aparata.
Onda onun yetkilileri düşünmesi lazım.
Benim işim değil.
Demek ki düşünmediyse siz de düşünmüyor.
Evet. Bana gübre lazım. Gübreyi bulduğum yerden alırım.
Ama siz de düşünmüyor işte.
Verildiği zaman Ocak, Şubat, Mart, Nisan Mayıs. 5 ay. Haziran ayına kalmaz. Hatta Mayıs'ta da kalmaz.
İşte yapmadılar başkanım.
O zaman yaptırsalardı.
İşte yapmadı, fabrika yapmadı.
O zaman yaptırsalardı kardeşim.
Fabrika yapmadı.
O zaman benim bölgemdeki gübre açığını karşılaması lazım.
İşte o fabrika da sizi düşünmüyor demek ki.
Bakın Türkiye'de zaten gübre fabrikaları şu anda 10 günden beri gübre bulamıyoruz. Ben sıkıntımı bilirim.
İşte o fabrika sizi düşünseydi önlemini alırdı.
Fabrika düşünmüyorsa fabrikayı düşündüreceksin.
Bitti.
Yani şimdi değil. Şimdi o fabrikayla yani diğer taraflarını temizlediğinde orası mı kaldı bir? Onu da en son yapsaydın. Şu sezonu geçirseydin. Şu sezonu geçirseydin.
Ama sizin
Diğerlerini halletseydin.
denizi zehirlemesi, rengini değiştirmesi.
Bakın doğru demiyorum. Ben şu anda ekim zamanında ihtiyacım olan
İşte ama herkes kendini düşünüyor işte orada.
gübreyi bulamamanın sıkıntısını yaşıyorum ve böyle bir ortamda gübre fabrikalarının kapatılmasına karşı olduğumu ifade ediyorum. Her zaman için benim işim değil. Onu denetleyecek olan firmalar, kurumlar ayrı. O nedenle onlar şunu demeli. Tamam, ceza var ama onun gerisinde olan kısımları temizlersiniz. Orada o fabrikanın yaptığı şeylere yine cezalarını öder. Onu da en sona şu sezonu atlatırsınız. Ekim sezonunu atlatırsınız. Ondan sonra gereğini yaparsınız. Onun bir çaresini düşünecek. Devlet bizi bıraktı kardeşim. Fabrika bir takım bahaneyle kapat. Onu kapat, bunu kapat. Ne olacak? Şimdi ben soruyorum. Bugün 8 liraya yediğiniz domatesin kilosunu 15 liraya, 20 liraya yemeye hazır mısınız? Ben o gübreyi atmazsam dönümünden 2 ton, 3 ton domates alırım. Bizim de işimize gelir. Zaten paramız yok. Gübre alacak paramız yok. Efendim mazot alacak paramız yok. İlaç alacak paramız yok. Üretim artmadığı sürece ucuz bir şey beklemeyin. Gidin pazarda bir görün.